Çocuk cinsel istismarı bir yetişkinin bir çocukla cinsel ilişkiye girmesi veya onu cinsel haz amacıyla kullanmasıdır. Türkiye'de cinsel istismara maruz kalan çocukların %70'i 10 yaş ve altındadır. İstismarı yapan kişilerin %96'sı erkek, %80'i de tanıdık kişilerden oluşmaktadır. Çocuk cinsel istismarından korunmak için anne ve babaların cinsel istismar konusunda bilgili ve bilinçli olması gerekmektedir. Çocuklarını cinsel istismar konusunda bilgilendirmeli, onlarla açık, sade ve anlaşılır bir dille iletişim kurmaları gerekmektedir. Dokunmak birbirimizle kurduğumuz iletişim yollarından biridir çocuklar. İki türlü dokunma vardır. Biri iyi dokunma, diğeri kötü dokunma. İyi dokunma kendimizi mutlu, sevilmiş, önemli hissettirir. Bunu sevdiklerimiz, anneannemiz, babaannemiz, dedemiz, annemiz, babamız bize sarıldığında ve kendimizi iyi hissettiğimizde bunlar iyi dokunmadır. Bir de kötü dokunma vardır. Kötü dokunma özellikle özel bölgelerimiz dediğimiz göğsümüz, bacaklarımızın arası ve arka tarafımıza tanıdığımız ya da tanımadığımız kişilerin dokunmasıdır. Bu kişiler size dokunduklarında kendinizi şaşkın, gergin, korkmuş hissedebilirsiniz. Hatta sizi tehdit edebilirler. Bu bir sır, sakın kimseye söyleme. Benden başka kimse duyarsa sana ya da ailene zarar veririm. Kimseye söylersen seni rezil ederim şeklinde sizi tehdit de edebilir. Ancak siz bunlara asla inanmayacaksınız. Size bu şekilde kötü dokunan birini önce sertçe iteceksiniz. Hayır diyeceksiniz. Bağırıp çığlık atacaksınız. Öğretmeninize, annenize, babanıza ya da güvendiğiniz bir büyüğünüze başınıza gelenleri anlatacaksınız ve kendinizi koruyacaksınız.
Benim adım Yusuf. 6 yaşındayım.
Benim adım Kayra. Ben 7,5 yaşındayım.
Benim adım Emirhan, 8 yaşındayım.